Arkadaşlar uçak sahibiyim ben. Arkadaşlar. Alo.
Cihat sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen Volkan abi yaptı biliyor musun? Ben SVS Ajan 58. Hepinizin dedi.
Yemin et. <laughs>
Sana bir Cihat, sana bir sövüyorlar.
Şuraya atla lan falan diye yani.
Oyunda ben oyunda ben yoktum değil mi?
Herkes bağırıyorlardı.
Hayır yoktu sen.
Yok.
Yoktu.
Sana bir sövüyorlar.
Adamın durduk yere galyana getirdiniz adamları ya.
Şerefsizim var ya. Lan bir bırakın lan, bir bırakın lan. 4 tane silah alacaktım. Tam sına kaldım yine.
O orada bir sürü silah var.
4 tane silah alacaktın.
Hayır, 4 tane silah niyetlendim.
Nereye sıkıyorsunuz? Nereye? Nereye?
Karşı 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 karşı.
Mermim kalmadı. O baygınımı bir alır mısın hocam?
Bak bak Cüneyt Çarkın'a bak bak.
Şu Uzi'yi de alayım da. Ortada kaldım ortada.
Arkadan arkadan arkadan.
Gel hadi.
Sizi var ya.
Geldiler geldiler.
Gidin loot açın. Gidin loot açın siz orada loot açın.
Önümüzde adamlar. Şu baygınımı gören çekebilir mi?
Aldım abla.
Thank you.
Bu kim?
Burada değil de tam şu tarafta galiba. Nereden tutuyormuş o ya?
Molotofu siz mi attınız da buraya?
Ben attım, ben attım abi.
Ben atmıştım lan ben. Nerede sen attın ben attım.
Ben de attım.
Bizimkiler sağladı.
Ben de attım lan.
Bak şimdi bu adamlar bir de saklanıyorlar.
Yalan atma Bünyamin. Evet.
Az önce bana da aynı şey yaptılar çünkü.
Ha burada burada.
Evet evet.
Burada adam.
Lan.
İşte bundan korkuyordum tam olarak.
Vaa,
Abi bak burada
Aa Cihat'mış
ya.
diyorum diyorum hepiniz o tarafa gidiyorsunuz.
aslında.
Abi geliyorduk işte.
Hocam ya.
Burada dedin, hemen hemen geldik abi ya.
Bak burada burada bak bu çukurun altında bak.
Hemen girdim bir de yani.
Bu çukurun altında adamlar kaçıyorlar 3 kişiler.
Gördüm.
Aha Cihat'ı vurdu ajan.
Bir gitti.
Ya
Cihat'ı vurdu lan.
başka nerede var?
Kanka seni vuranın adı da Cihat'la.
Adaş ne oldun la?
Evet.
Sağdaki duvarda vardı bir şeyler.
Allah şimdi ne geberdim be.
Adaş ne ördün la?
Nerede? Da burada. Ağzıma tükürecekler ha şimdi.
Abla ses var ses. Abla abla.
Ses var ses önümde.
Volkan abi bak orada bir yer ses var. Sağda sağda. Abla abla. Abla geliyorum dur dayan.
İki kişi birden geldiler var ya, üç kişi geldiler hatta.
Dayan dayan dayan.
Ağzıma tükürüyorlar.
Fuat açıyorum Fuat. Fuat açıyorum Fuat.
Çağrı abi arabadan iniyor.
Fuat. Direkt buraya gel.
Abla.
Geberiyordum az daha, gördün mü Can?
Volkan abi adamlar var, çabuk çağır.
Ama biz onu ketenpereye getirdik onları.
Az daha gebere yazdım, az daha.
Tamam mısın Fuat?
Kenardan çok açık verdiler abla bana ya.
Tamam abi. Şurada öldüğüm lootuma gideyim bari ya. Belki biri lootlamamıştır.
Ulan tam geliyordum lan.
Ya.
Gel gel, bir donum kalmış bari.
<laughs> Cevap var. <laughs> Bak götüme.
<laughs>
<laughs>
Şu adaşımın kutuya bakayım.
Donuma kadar almışsın.
Adaşımın kutuya.
Adaşında.
Ya neden beni kandırıyorsunuz ya?
Fuat neredesin? Bir dakika, ses burada.
Adam arkamdan sıkıyor bana.
Fuat.
Ne kadar da güzel. İşaret gelecek şimdi size. 2, 3 kişi burada.
Cihat adamın biri dibimizde.
Marked a location.
Abi ben içerideydim. Şimdi çıktım burada.
İşaretlerine geliyordur. Watch out!
Biri şurada, biri şurada.
Evin içinde biri şurada.
Marked a location.
Ho ho ho.
Aa, bum bum pim çek, bumba at.
<laughs>
Vıllık oldular bunlar ya. Dörtlü olunca vıllık oluyor biliyor musun Fuat abi?
Bak bilmem ya. Sabahtan beri yapıyor. Bak bu oyunu vermiyor zaten.
Cam basacağım, ondan sonra uçacağım.
Ya duydum, Fuat nerede?
Vermeyeceğiz dedi.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Deme deme, aklıma geldi demedim ben. Deme deme.
<laughs>
Hı, hı, vermeyeceğim.
Lan nereye gidiyorsun, nereye? Ne? <laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, ona ağır gidiyorum.
Ne yapacağım vermeyeceğim anlamadım.
O ağır gidiyoruz değil mi? <laughs>
Watch out!
Buraya bir doldur bak.
Ben bilmiyorum Cihat, söylesene ya.
Neresi? Hani dolu? Hani? Selamünaleyküm.
Volkan abi bu söylemiyor. Onun devamında ne var? Kötü bir şey mi var abi?
Hı hı. Neyi neyi neyi?
Yok kötü bir şey yok.
Lan biri susturucuyla sıkıyor. Siz misiniz?
He benim o.
Sonuç bunlar bir şeyler çevirdiler burada. Cahil gibi kaldım böyle.
Ya yok abi vallahi bir şey yapmıyorum.
Vallahi anlamadım. Bir de önümde araba vardı. Araba kayboldu bir anda. Ben de ona bakıyorum 2 saattir.
Ne yapıyor lan? Hı, ne yapıyor lan?
<laughs>
Şarkı söylüyor deli.
Kime sıktı sen?
Cihat gel gel.
Bir buggy var.
Cihat.
Sonuç
Hı.
Marked a location.
kaldırmada biri var mı?
Hayır, bir tane buggy var dolaşan. Ona sinir oldum.
Aha aha burada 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 işte işaretimde.
Marked a location.
Ha, senin orada işte. 2 saattir onunla uğraşıyorum.
Abi gel gel. Buggy varmış buggy. Buggy varmış lan buggy.
Beni al, beni al, beni unuttun beni.
Marked a location.
Şey nerede?
Ya bir şey olmaz, gel gel. Gelme gelme gelme.
Ne oldu?
Fuat abi vırçık etti onu. Gelme gelme.
Matrix.
<laughs>
<laughs>
Cihat şunun devamını söylemedin ya.
Abi alana doğru gidek o zaman ya.
Cihat kafa dönünce söylesene onu bir ya.
Abi onun devamını söylersem yayını kapatılır.
Canım sen de kapanmayacak şekilde söyle.
Bipleyerek söyle.
Olmaz. <laughs> Ben başıma geleceğini biliyorum. Olmaz.
Hayır söz video yapmayacağım bak.
Ya,
Oğlum sözü.
<laughs>
ya sen yapmasan ne olur?
Senin Allah belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Niye la abi?
Ne oldu be?
Bir daha konuşmayacağım lan.
Oy.
Vurulunca konuşmayacağım bir daha.
Onun birisi sıkıyor.
Ben abi.
Nereden sıkıyor?
Ne garip.
Ha.
En son güzel olmuş yani.
Ben abi.
Ne garip adamlar sıkıyor bu.
<clears throat>
Bu taraf atıyor bu taraf.
Marked a location.
Mantardalar.
Hanı.
Bu kadar. Ay, birisi uçuyor bu arada sana doğru.
Önümdeki mi?
Yüz yönünde. Süpürgede.
Abi.
Süpürgeyle onu bir alayım diyecektim ben de.
Volkan abi mantar dolu. Volkan abi havada durma Sıvaş.
Aa, birisi paraşütle indi.
Sıvaş mantar dolu mantar.
Marked a location.
Şimdi gördüm.
Help!
Oğlum benim şey yok ya.
Ya yapma.
Abi nerede? Abla nerede?
İşaret atamıyorum şu anda.
Türkiye'deki mi vurdu?
Aha buradalar burada.
Marked a location.
Hepsi bu taraftalar.
Sıvaş gel bu tarafa.
Biri burada.
BM2'de 6x var, BM2'de 2x var.
Bugün yakını görmüyorsan yarın ihtiyarlar gibi yatağa işersin he.
<laughs>
<laughs> Cihat bugün formunda ha.
Ben var ya. Tamam.
<laughs>
Dur lan.
Cihat bugün tam formunda.
Nerede adam? Adam nerede lan?
Araba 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 araba.
Araç geliyor.
Lan nerede? Araba, sadece araba diyorlar ya.
Bilmiyoruz lan, bilmiyoruz bilmiyoruz.
Marked a location.
Bulamadım lan.
Ha buralarda bir yerlerdeydi işte Volkan abi.
Öldü.
Öldü adam öldü. Artık yok.
Vırçık oldu. Eksi vırçık oldu işte.
Vırçık.
Arkaya dikkat edeceğiz artık.
Ya ne oralarda
Prison'da birileri vardı
Watch out!
sıcak ya? Adam şurada ya.
sanki bu arada. Dikkat edin, Prison'da adam var bence. İki kişi var hem de.
İşaret.
Marked a location.
Biri şu duvarda.
İşaret.
Abi şurada
Marked a
İşaret attım ama
biri.
location.
görmüyor musunuz mu bilmiyorum. İkisi de büyük ev
Biri şurada, biri
Watch out!
tarafında.
burada.
Biri de burada.
Marked a location.
Hem de şu komik koşmayla gidiyorlardı.
Arkamızdaki bizi bitirecek ha.
Lan nereden sıkıyorsun sen bana?
Ya bu beni var ya mahvediyor bak. Evin köşesinden sıkıyor şuradan. Heh. Onu birisi alsın ya, beni delirtti bu. Şapşik ya.
Mahvoldum ya. Öbür adam nerede? Niye gülüyorsunuz?
Allah Allah.
Aha buldum seni de adam. Benim de elimde var silah. Benim de elimde silah var biliyor musun? Hacı amca.
Bir bayılsana Siboş.
Bayılmayacağım ama ana harbiden bayıldım. Allah belanı versin hocam. Adam beni burada patates etsin. Sen orada bekle kocam. Aferin. Niye hocam orada? Ölmedim, bayıldım pardon.
Vay arkadaş ya.
Bu yukarıdaki başımıza bela olacak ama ya, haberiniz olsun abi.
Yok.
Nerede bunlar?
Fuat abi.
Ha.
Bak şurada gördüm ya.
Nerede la?
Evet.
Oo.
Ben artık.
Aha.
Ağacın arkasında iki kişi iki.
Evet.
Abi
Baba baba baba.
İşaret.
sıkamıyorum sıkamıyorum sıkamıyorum.
Abi neden işaret?
Abi sıkamıyorum, çok yakınsın bak.
Oğlum.
Kız olduğu için sıkamıyorum.
Al.
<laughs> Niye sıkamıyorsun?
Kız olduğu için. Ya yeter ya.
Aha Cihat'ı neyle vurdu?
<laughs> Aha Cihat'mış o da.
Allah Allah. Ya adamı.
Süpürgeyle mi vurdun hayatım?
Evet.
Adamın bıçıkı çıktı.
La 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 kardeş. Adaş.
La la la, burada da adam varmış.
Bitirmiyorum bitirmiyorum.
Ay Allah belanı vermesin. Cihat'mış bu. Ben de sıkıyor zannediyorum.
Cihat al. Cihat adam orada.
Cihat.
Tamam abi. Sibel abla. Dikkat oraya.
Evet.
Oraya dikkat. İyi sıkıyor.
Kayada bak kayada.
Tam dürbünümün ucunda diyecektim.
Kafamı aldı kafamı.
Lan.
Kafamı acıdı şerefsiz.
Lan şunun arkadaşını bir...
Ben şimdi ayarlayacağım onu. Aha!
Lan.
Aha!
La.
Lan sen ne oldun?
Help! Help! Sibel abla beni bir kaldır sen, ben ona bir şey yapacağım.
Adam uçarak geliyor.
Yemin et.
Kaldırıyorum, çabuk gelin. Adam geldi.
Abla bırak, abla bırak.
Geberdi. <laughs> Çok güzel geberdi.
Vırçık. Ne oldu şerefsiz?
Allah defol git.
Abla sağ ol.
Ne demek?
Vırçık ya. O kadar da mermi almış.
Ne geçti ellerine?
We are number one.
Hocam şöyle fotomuzu çekseydin.
Ben de geleceğim. Ben de gel. Ben de geleceğim.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi hadi girdiniz şeye, kadraja.
Ne güzel oldu şu anda.
Bir boy farkla Sivoş geçmiş herhalde.
Ay fotoğrafımız çok güzel oldu.